Mesela. Peki İdvar abi şu garip değil mi? Öyle bir kültür, öyle bir medeniyet. İşte Almanya'ya baktığın zaman Avrupa'nın temelinde çok önemli bir yeri olan... Evet. Yani hem bilimde, hem, hem de fikirde, hem sanatta her yerde. Oradan nazizm nasıl çıkabiliyor? Çok Çıkar, basit kardeşim. Çok basit. Bak ben bu soruyu Adolf Seylaher'e sordum. Zaylacher yeni öldü 90 yaşında. Dedim Adolf, sizin gibi bir kültür nasıl bunu destekler? çok basit sana söyleyeyim dedi. Şimdi İlber benden daha iyi biliyor o kısmını. Biz dedi Birinci Dünya Harbi'nden sonra we waren de gemütigt dedi. Çünkü müttefiklerin bunlara icbar ettiği şartlar bizim diyor kendimize saygımızı yok etti. Aynen. Ve diyor bir gün bunun babası e, bunlar köylü lokal barona gidiyor. Baron yerinden bile kalkmıyor. Eve gelince babası çok üzülmüş. Demiş ya ben de insanım bir elimi niye sıkmadı? Hitler geldi diyor. Bize dedi ki diyor. Siz hepiniz asilsiniz. Bak, ikincisi işte o çok önemli. Siz hepiniz diyor. asilsiniz. Çünkü Alman'sınız. Bu diyor bütün Alman milletini tavladı diyor. Sonra birazcık biraz Orası önce, çok ha, biraz önce yani? İlber bir şeye de değindi. Alt takım. Şimdi millet operaya gidemiyor çok pahalı. Konsere gidemiyor çok pahalı. Hitler Bunlar orada problem yani. Bizde biz nasıl onlar opera denen zırvaya gider. Bu bizim müziğe laf etmeyin diyor. Kendini müziğinden oldur. Ama kültür savaşı çok önemli. Hitler Eken diyor ki işçim gidemiyor mu diyor. Tamam diyor. Ben diyor Furtwängler'i ve Berlin filarmoniyi Opel <laughs> fabrikalarına gönderirim diyor. Orada diyor şeyde çalarlar. E bu halkı tavlıyor abi. Kendi de o gün oraya gidiyor muhtemelen. Yani büyük büyük bir ihtimalle bir müthiş bir nutuk falan. Fakat bunun felaketi İlber'in dediği gibi entelektüel sınıfı siliyor. Bu entelektüel sınıf işte elitler. Bu adamları siliyor. Bu adamlara karşı dünyanın her yerinde kim var? Her yerde. Bunları temizliyor. Ve bunları temizlediği için Amerika atom bombasını yapıyor. Şunların hepsi Amerika'ya Amerika Bana hep diyorlar ki efendim şu Amerikan üniversite sistemi kaç böyle bir şey yok, yok. diyorum. Üniversite sistemi Humboldt'un sistemidir. Wilhelm von Humboldt. Herif bir buçuk sene e, eğitim bakanlığı yapmış. Berlin Üniversitesi'nde Forschungsuniversität. Araştırma Üniversitesi. Bunu koymuş. Almanlar gidince oraya demişler ki kardeşim bu böyle olmaz. Büyük para lazım. Devlet para verecek. Araştırma esirleri kurulacak. Bunları yapmışlar. Ve bak Almanlar öldü. Memleketine döndü. Amerikan sistemi giderek iniyor ya. Çünkü halk diyor ki ben de çocuğumu istediğim üniversiteye gönderirim. Hayır kardeşim gönderemez. Eğer senin çocuğunun hazırlığı müsait değilse gönderemez.